Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar B sistem işletim sistemi flash'ına yüklenen 4. yazılımla arkadaşlar buradaki karttaki arızayı yapacağız. Arkadaşlar bu K anahtarıyla birlikte gönderiliyor. 64 GB flash bellek. 4 tane yazılım var arkadaşlar içinde. Bir tane flash tool hediye. İlk 5 sisteme. 5 sistemden sonra arkadaşlar flash tool gibi hediyeler olmayacak içinde. Birinci yazılım, ikinci, üçüncü, dördüncü yazılım olacak. Flash tool hediye arkadaşlar ilk 5. Panel yazılımları var. Panel Tikon'daki voltajları değiştirecek arızalardaki, işte Tikon'daki bazı kartlarda anakart oluyor arkadaşlar. Değiştirerek Atmel işlemcileri yazılım atmak için yazılım var. Ücretsiz veriliyor. Şimdi bu dördüncü yazılımlar arkadaşlar. Bu flash'ın içindeki kendi işletim sistemi arkadaşlar. Flash'ın içindeki işletim sistemiyle arkadaşlar işlem yapacağız. Bilgisayarınızda işletim sistemi olmasına gerek yok arkadaşlar. Bu flash'ın içindeki işletim sistemini kullanıyoruz. Hani ilk menülerde tanıtım videolarında görmüşsünüzdür. Şimdi arızayı beraber yapacağız. Enerjiyi çıkartıyoruz USB'den. Arkadaşlar bunlar standby konumundayken duruyor. Onu göstereceğiz. Standby'deyiz şu anda. Konsola bastık. Buradan. Şu anda logoda duracak arkadaşlar. Bakın logoda durdu. Logic işlemci. Bastık arkadaşlar. Şimdi Secure Boot'u açacak. Secure Boot'u açmasını bekliyoruz. Bakın açtı. Buradan arkadaşlar faktör reset yapıyoruz. Siliniyor diyor arkadaşlar. Buradan sonra gene fiş çekiyoruz. USB'den çalıştırıyoruz özel bir cihaz arkadaşlar. Takıyorum. Basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar B işletim sisteminde 4 tane yazılım var. Flash Tool hediye bir tanesi. Panel yazılımlar hediye. 25.000 lira arkadaşlar. 5 tane set satıldıktan sonra Flash Tool olmayacak. Panel yazılımlar olmayacak arkadaşlar. 25.000 lira 5 tane televizyondan karttan çıkar arkadaşlar. Hadi 6 olsun 7 olsun. Google Drive'dan arşiv veriliyor arkadaşlar. Bir de bunun bir tane yazılım veriyor. MMC hızlı bir şekilde programlamak için arkadaşlar. İster JTAG modunda 13 dakikada yazabilirsiniz.
İster arkadaşlar MMC'de sökebilirsiniz. Bunlar gibi arkadaşlar. Soket entegre edip arkadaşlar hızlı bir şekilde MMC'leri yazabilirsiniz. Burada arkadaşlar bakın. Bunların hepsi yazılımlar bilgisini veriyoruz. Kendiniz alıyorsunuz arkadaşlar. İster böyle soket yapın. Biz normal programlayıcı kullanmıyoruz arkadaşlar. Yani normal programlayıcıları kullanmadan hani MMC arızalı durumda arkadaşlar veya işte bazılarında bu sistem olmuyor arkadaşlar bazı kartlarda. Bunları kullanmadan, yani bunları hiç kullanmıyoruz. Zaten genelde arkadaşlar bu işletim sistemindeki yazılımlarla hallediyoruz. Hani MMC arızalıysa MMC sadece boot da atabiliyoruz arkadaşlar. Boot'unu atıp flash bellekle standby yazılımda yüklüyoruz. Lisanslama da yapıyoruz bunda. Programında hepsi full veriliyor arkadaşlar. Size bir tane program verilecek. Hepsi full içinde var zaten. Sadece ister boot'unu alın, boot'unu kopyalayın atın. Flash'ta yazın işlemciye göre. İster komplesini atın 13 dakikada. İsterseniz lisans anahtarını alın arkadaşlar. Kendine yatırım yapan her zaman kazanır arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum.